Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Bu sefer de Maps falan oynamayacağım. Şu güzel evi patlatacağım da nasıl bir şey olacak, muhteşem bir şey olur bence. Creative moda çevirdim de şu evden çıkalım bakalım. Ev dehşet ama ya. Bakalım. Hadi ya. Bunun çıkacağı yok. Biz çıkalım en iyisi. Böyle arkadaşlar ev. Evi size gösterelim. Ev malikane gibi ya. İki tane daha, tek bununla kalmıyor. Öbür tarafta da bir tane var. Elimize TNT alalım. Nerede? Evet. Çakmak taşı ve çelik. İlk önce balkonlarından başlayalım. Koyalım bakalım. Lan köpekçik, TNT'lerle ölme, sana yazık olur. Güzel evi patlatacağız. Ama biraz kasacak. Kasıyor arkadaşlar biraz. Videoda olduğum için biraz kasıyor arkadaşlar. Bununla idare edeceğiz artık. Bu evi patlatırken büyük bir zevk alacağım ya. Baksana eve. Ana zırh varmış. Survival modda aldım bunları. Çıkartalım.
Nasıl patlayacak? Akıl almıyor ya. Çok büyük ev. İlk önce şurasını bir patlatalım bakalım. Nasıl bir şey olacak? Dehşet bir şey. Patlıyor. Serverden atacak şimdi ya. Of. Büyük zarar oldu. Uf be. Nasıl patladı lan bu? Acayip patladı. Umduğum gibi kasmadı aslında. Az kastı. Ya bazen oluyor, serverden atıyor onun için. Koy, çatıya da yerleştireceğiz. Diğer malikane de var, ondan patlasak acaba. Neyse onu ikinci bölümde çekeceğim. İkinci malikaneyi. Bir yer kaldı mı eksik? Bakalım. Şuraya da koy, şurası kalmasın, gıcık gözüküyor ya. Lan evi kim yaptıysa helal olsun ya. Baksana evi. Arkadaşlar bunun daha büyüğü de var. Maps'te bulabilirsiniz. Maps'in programını da göstereceğim size. İsteyen yüklesin. Gerçekten işe yarıyor. Çok güzel bir Maps şeyli. Her şey var. SK blok falan. Yani yaparsınız istediğinizi. Nasıl yapımını da göstereceğim size. Evet. Yerleştirdik. Şuralara da. Şuralara da. Malikaneye bak ya. Daha büyüğü de orada arkadaşlar. Aslında bu daha iyi. Yüksek değil de daha iyi. Dağın ardında çeşme falan şekil olmuş yani. Ha, yalnız. Çeşme şekil.
Evet, şuraya da koyalım. Arkadaşlar sürüm 14.0. İsteyen Minecraft P indirdi bulabilir. Ama bu normal indirme olmuyor. Yani Joe's Mail Ru'ya sevk ediyor direkt size. 14.1 daha çıkmadı ya. Çıksın hemen indiririm. Aradım da bulamadım. Yani yok. Daha yayılmadı. 14.0 daha yayılmadı fazla. 14.1 daha çıkmadı. Patlatmak için sabırsızlanıyorum ya. Her yer TNT. Oldu. Biraz şuraya da koyalım, bitiyor. Şöyle koyalım. Ben koydum da 5 dakikada bütün TNT'leri koydum da temizlemesi bir saat alır da neyse patlatacak zaten. Ne temizlemesi ya. Bakalım şimdi nereden yakalım? Aşağı düşmeyecek bir şekilde yakalım şunu. Şu. Dehşet olacak. Bakın şimdi. Uf be, nasıl patlıyor. İnşallah atmaz. Kastı ya. Bu sefer fena kastı. Bu ne lan? Yok oldu, malikane yok. Tamamen patladı. Bakın arkadaşlar. Hiç eser kalmadı ya. Eve bak be. Nasıl? Arkadaşlar diğer malikane de bu. Evet arkadaşlar, burada tanıtayım size bunu.
Mezara bak lan, Hristiyan mezarı. Kırayım şunu. Lan insan zombi kafası mı koyar ya? Patlatma şimdi, rahmetlinin ruhu olmaz. Evin yakında malikane var. Malikanenin yakında mezar var ya, orayı da göstereyim size. Nereye kayboldu lan bu? Mezar yok. Mezarlık yok. Yok oldu. Aha, ev var burada. Ne lan? O ineğe bak. Etiketlemişler. Ne var burada? Mine. Girelim. Maden gibi bir şey ya. Boş ver. Geri çık. Evet. Ve chest var. Bir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Ha, tabela. Arkadaş at gelse daha güzel olacak da Minecraft. Akşam oldu. Neyse çıkalım. Size Browse Maps'i de göstereyim. Sonra çıkalım. Bitirelim videoyu. Arkadaşlar bu işte bu Maps kenardaki böyle çıkıyor. Ya şey yapmak isteyenler de skin falan mod yapmak isteyenler de şey yapmak istiyor. Yani yüklemek gerektiriyor yani şu Browse Maps'ten aşağıdakiler hepsi yüklenmek gerekiyor. Bak burada arkadaşlar benim bulduğum yeri göstereyim. Mini game var mesela. Benim bulduğum yer survival. Yükleniyor böyle. Nerede benim bulduğum yer? Bak arkadaşlar en büyük şey bu. Çok büyük. Yani patlatmak imkansız gibi bir şey. Benimkini bulalım. Benimki yok oldu ya. Nerede?
Ana gitti lan. Benimki yok oldu. Skyblock var. Bu muydu acaba? Bu olması gerekiyor. Hayır. Bu da değil. Arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim. Burada 12 artı 0 var. Onlara dikkat etmeyin yani şey. İlla da 12 0.12 yüklemeniz gerekmiyor yani. İstediğiniz sürüm olsun. Ama bir şey daha var. Tek onda bunlarda geçerli. Mini game'e girdiğin zaman PC'de oynanan Diversity var. 13.0 var. Mesela ona 13.0 dahilinde girdiğiniz zaman belli bir yerleri göstermiyor. Yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere.